Bolu Valisi Ahmet Ümit'in yaylalara kaçak yapıların yıkımında taviz verilmeyeceğini açıklamasının ardından köylüler yıkımların durdurulması talebiyle valilik önünde bir araya geldi. Bolu'da merkeze bağlı köylerin yaylalarında bulunan hazineye ait meraların etraflarının tel örgülerle kapatıldığı şikayeti üzerine Bolu Valiliği inceleme başlattı. İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı yaklaşık otuz kişilik ekiple birlikte Tarım ve Orman Müdürlüğü, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ve Sağlık Müdürlüğü ekipleri yıkım işleminin yapılacağı At Yaylası mevkiinde bulunan yaylalara gitti. Ekiplerin daha önce tespit ettikleri yaylalarda kaçak olarak bahçelerin etrafına çevrilen çitler kepçeyle tek tek yıkıldı. Çarşamba günü Karamanlar Yaylası'nda başlayan yıkımlar Paşaköy, Civril, Kızılağıl, Kılıçarslan, Kürkçüler ve Ağaççılar yaylalarında da devam ediyor.
Ay, ay şey, ilk, ilk başta da zaten yıkılıyordu ya. Bini geçti.
Konuyla ilgili Bolu Valisi Ahmet Ümit, vali yardımcıları ve kaymakamlarla toplantı yaptı. Toplantının ardından otuz bir Aralık iki bin on yediden sonra yapılmış, ruhsatsız yapılan ev ve benzeri kaçak yapıların yıkılacağını söyleyen Vali Ahmet Ümit, mera alanlarında yeni yapı, çit gibi işgaller varsa derhal bunlar kaldırılmalıdır. Yasal olarak yanlış olan şeylerin karşısında durmak her vatandaşın ve öncelikle bizim görevimiz. Kimseye bu konuda taviz verilmeyecek. Hepimiz vatandaşlarımızın, gelecek nesillerimizin ve can dostlarımız olan hayvanların hakkını ve hukukunu korumakla mükellefiz. Aralık ayının sonuna kadar mera ve yaylalarda hayvanların otlatılmasına mani olacak her türlü duvar, çit ve benzeri yapılar kaldırılacak. Bizim amacımız kimsenin hatasını, kusurunu aramak değil, ancak bol miktarda şikayetler alıyoruz. At yaylasında kaldırılan yirmi çitin arkasından yüz dört dönüm işgal edilmiş mera çıktı dedi.
Cumadan sonra gelecek.
Bolu Valisi Ahmet Ümit'in yıkımların devam edeceği ve taviz verilmeyeceği yönündeki açıklamasını duyan köylüler Bolu Valiliği önünde toplandı. Polis ekipleri tarafından geniş güvenlik önlemi alınan valilik önünde bekleyen köylülerin yanına giden Vali Ümit bir heyetle görüşebileceğini söyledi. Köylülerin aralarından seçtikleri heyet taleplerini iletmek için Vali Ahmet Ümit'le toplantıya girdi.
Tam buraya toplanan bir.
Evet, toplamayın. Dağınık.
Dağınık sorun ya.